Beş yıl sonra bakalım ne yapıyoruz? Kuru yemişçi dükkanı açıyoruz. Yer misin kuru yemiş?
Bakalım beş yıl sonra ne yapıyormuşuz? Kuru yemişçi dükkanı açıyorum.
Bakalım beş yıl sonra neredeyiz? Evde dizi izliyorum kesinlikle.
Beş yıl sonra acaba neredeyim?
Beş yıl sonra ne yapacağım? Dizi çekimlerinde oynuyorum, evet.
Bakalım Sude beş yıl sonra nerede?
Ofisimde kahvemi yudumluyorum.
Aa, avukat mı olacak kız yoksa? Aa.
Evet, bakalım gelecekte neler olacak. Hadi. Dizi çekimlerinde oyuncuyum. <laughs> Biliyordum zaten.
Bu testi geçen dört gözlükle denemiştim. Şimdi altı gözlükle deniyorum. Bakalım ne olacak? Yeni araba satın alıyorum. Tabii ya! Yeppa!
Evet. Bu kadar mı ya? Arabayı da mı sattım? <laughs> Ne yaptık arkadaşlar?
Beş yıl sonra ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Bakıyorum. Hayatımda değişiklik yok.
Beş yıl sonra ne yapıyorsun? Hani ne yapıyorum ben beş yıl sonra?
Hmm. Ha. Çay.
Beş yıl sonra ne yapıyorum? Bakalım ne yapıyorum? Evde. Zaten başka bir şey yapsaydım var ya gerçekten.
Beş yıl sonra ne yapıyorum? Ne, ne yapıyorum beş yıl sonra? Hi, I speak English. Asker.